Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlû len yedhulel cennete illâ men kâne hûden ev nasârâ. Tilke emâniyyuhum kul hâtû burhânekum in kuntum sâdıkîn. Belâ men esleme vecehehu lillahi ve huve muhsinun felehu ecruhu inde rabbihi ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanun. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi lütfeylesin. Okuyacağım ayet Bakara suresinin, açıklayacağımız ayet Bakara suresinin 111, 112, 113. ayetleri olacak. Bu ayetlere kadar, hani Fatiha'dan başladık. Bakara suresinin birinci ayetinden buraya kadar hemen hemen 100 ayeti ele almışız, açıklamaya çalışmışız. Bu ayetlerin bir kısmı İsrailoğullarının, Yahudilerin karakterini, ahlakını açıklamaktadır.
Tabi bu çok çok önemli. Kur'an-ı Kerim ilk suresinin ilk ayetlerinde, ilk 5 ayetinde müminlerin özelliklerini anlatmaktadır. Müminlerin, daha doğrusu Kur'an'ın müttakilere, Allah'a saygı duyanlara, Allah'tan korkanlara bir hidayet rehberi olduğunu ifade ediyor. Ondan sonra o müminlerin gayba inanmalarından ahiret, cennet, cehennem, efendim yeniden dirilme, Allah'ın huzuruna toplanma, bunlar bilemediğimiz yani durumlar. Ama onlara inanmak nedir? İmanın şartlarından. <clears throat> Allah'ı da göremiyoruz. Ama Allah Teala bütün eserleriyle, gücüyle, kudretiyle kendini gösteriyor. Bir bakarsınız ki bir rüzgar esişinde Allah gücünü gösteriyor. Yağmur yağışında Allah gücünü gösteriyor. Veya varlıkların neşv-ü nema bulmasında, çiçek açmasında, meyve vermesinde, sebzelerin yeşermesinde Allah varlığını gösteriyor. Şu caminin bana göre sağında, dış mahalde, orada bir dernek var. Oraya uğradık bayramdan önce. Orada enteresan bir şey gördük. İki tane dut ağacı. Birisi efendim öyle bir bol dut var ki neredeyse olgunlaşmaya efendim başlamıştı. Fakat yanında bir dut daha var, onun hiçbir şeysi yok. Hiçbir şeysi yok. Ya dedim o arkadaşa, dernek başkanına, bu ne dedim ya? Hocam dedi, bu erkek olan dut. Ne yapıyor? Öbür dutu döllüyor. Bu Allah'ın bir kanunu. Ve min kulli şeyin halakna zevceyn. Biz her şeyi çift yarattık. Her şeyi çift. Bir komşumuzun, akrabamızın baktım kivi yetiştiriyor. Şunlar erkek, şunlar dişi dedi. Allah bu kanunu koymuş ya.
Bu kanunu koymuş. Demek ki o zaman Allah'ın varlığını, birliğini eşyanın üzerinde görüyoruz. Görmediğimiz halde Allah'ın varlığını, birliğini müşahede ederek onun var olduğuna inanmak bizim nedir? Görevimizdir. Mümin olarak görevimizdir. Onunla zaten insan mümin olur. Gaybe inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar. Namaz Müslümanın vazgeçemeyeceği, kelime-i tevhidden sonra sımsıkı sarılacağı bir ibadet. Hani Süleyman Çelebi Hazretleri Miraç bahsinde, Mevlid'in yazarı yani, sen ki miraç eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldım namaz. Ne yaptın? Huzurumuza geldin, yükseldin, niyazda bulundun. Senin ümmetinin yükselişi de namaza bağladın. Namaz, yani Allah'a yakın olma. Bunun üzerine durmayacağım ama böyle bir özetleme yapıyorum. Sonra verdiğimiz rızıktan onlar infak ederler. Rızık nedir? Hem maddi rızık hem manevi rızık. Mesela elinde bir ürün olur, ondan birisine tasadduk edersin. Zenginliğin olur, buğday tarlan olur, ondan birisine ne yaparsın? Bugün öyle hoşuma gitti ki <clears throat> Adana'da <clears throat> ismi de unuttum, internette okudum. Karpuzları var, karpuz tarlaları. Bedava 100 ton karpuz dağıtmış. Gelen de diyor, bazen diyor soruyor diyor, para nasıl verelim, ne kadar para vereceğiz? Bir tarlam daha var, orayı da diyor dağıtacağım diyor. Ya şu cömertliğe bak, şu infaka bak. Yani sadece cebindeki para değil, bir bakıyorsunuz ki ürününüzle de ne yapıyorsunuz? Rızık, nafaka ve yardımda bulunuyorsunuz. Üstelik Allah zenginlere <clears throat> verdiğimiz rızıktan infak ederler. Burada zekat anlamamız mümkün. Zekat. Mümin ne yapacak? Zekatını verecek. Ama öbür taraftan da bakınız, hani maddi rızık, manevi rızık. Ustasın, sanatkarsın, ilim sahibisin, tecrübe sahibisin. Bunları efendim insanlarla paylaşmak, bu da nedir? Allah'ın verdiği bir rızıktır. Onu insanlarla ne yapar kişi? Paylaşır.
<clears throat> وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. <clears throat> Onlar sana gönderilene, <clears throat> senden önceki gönderilene inanırlar. Yani senden önce gönderilen sahifelere, peygamberlerin bazılarına Allah Teala sahife vermiş, bazılarına da <clears throat> kitap vermiş. Dört büyük kitaptan bahsediyoruz. İncil, <clears throat> Tevrat, Zebur, Kur'an-ı Kerim. Değerli arkadaşlar, bu kişilerin <clears throat> ahirete de yakinen inandığını. Şimdi ahiret olmasa biz acaba moral bulur muyuz? Ne yapıyorsun ahiret olmasa? Efendim çabalıyorsun, gayret sarf ediyorsun. <clears throat> Neticede <clears throat> hiçbir karşılığı yoksa, mazlumun hakkını alacağı bir zaman ahiret olmasa ne yapar mazlum? Zalim vuruyor. Her hakkı kendine görüyor. Zalim iftira ediyor. <clears throat> Yalan konuşuyor. Manipülasyon yapıyor. <clears throat> Bir olayı ters yüz gösteriyor. Kardeşim sen bana vurdun, sen beni öldürmeye çalıştın. Kaç yüz uçağınla birlikte hücum ettin. Efendim yine de diyor ki o suçlu diyor. Peşine de bir sürü Bremen mızıkacıları katılmış. Ha daha önce efendim biz barışçıyız, demokratız, bizde hürriyet vardır diyen iki yüzlü inkarcılar kim olduğunu siz biliyorsunuz. İsmini de bile burada zikretmeye layık görmüyorum. Teknolojik gelişmesini tamamlamış güya ülkeler ne yaptılar? Birleştiler, tekrar soykırımcı Yahudinin peşinde dizilmeye başladılar. Şimdi bu gerçekten ahirete iman bizi teselli eden ve bize moral kaynağı olan bir durum. Eninde sonunda ve bil ahiretihum yuqinun. Onlar ahirete yakinen inanırlar ve neticede bu imanının karşılığını görürler. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Onlar kurtuluşa eren kimselerdir. Değerli arkadaşlar, Arkadaş diyorum, hoca birisi beni eleştirdi. Cemaat denir dedi. Arkadaş denmez hocam dedi. Haklısın ama dedim, arkadaşlar dedim candan birisidir. Bu da cemaat dedim. Yani orada kullanılabilir. Ben böyle kullanıyorum. <laughs> Siz bunu benim yani samimi kullanışıma verin. Evet. Sonra 13 ayetten münafıkların özelliğinden bahsediyor. İlerleyen ayetlerde. İki ayette de inkarcıları. Böyle başladık biz Bakara suresine. Bakara suresini böyle okuyoruz. Oradan anlatmaya. Ve bu karakterler içerisinde en fazla Bakara suresinde üzerinde durulan İsrailoğulları, başka bir adı da geçer onların. İsrail aslında Yakup Aleyhisselam'ın lakabıdır ve bunun oğulları, bunlara da Yahudiler deniyor. Bunlardan bahseder. Musa Aleyhisselam'a karşı çıkmışlar. Çok aşırı olmayan, aşırı olan, haddi aşan soru sormuşlar. Biz Allah'ı görmeden ona inanmayız. Bu ara onları yıldırım çarpıyor. Ölü halde yere yığılıyorlar. Bunun üzerine tövbe etmeye başlıyorlar. Allah yine ona acıyor, tövbesini kabul ediyor. Ve bu Yahudi toplumunun efendim peygamberleri öldüğünden bahsediyor birkaç ayet Bakara suresinde. Peygamberleri öldürüyorlar diyor. Peki diyor, doğruysanız, efendim haklıysanız, o zaman diyor niçin peygamberleri öldürdünüz? Allah felime tektulune enbiya Allah. Niçin? Niçin peygamberleri öldürdünüz? Zekeriya Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam şehit ediliyor. Daha ismi zikredilmeyen bir sürü peygamber. Ve aynı zamanda çok inatçı, inkarcı, yalan konuşan, peygamberimize iftira eden, peygamberimize alay alan böyle bir Yahudi toplumundan bahsediyoruz.
Efendim ben burada sohbetim esnasında defalarca söylemişimdir. Bu toplumun, biz bir topluma, Yahudi'ye düşmanlığımız yok ama onların yaptığı gerçekten çok enteresandır. Mesela bir peygamberi öldüren, peygamber, Allah'ın seçtiği kimse, peygamberi öldüren bir toplumdan veya o toplumun liderlerinden, o topluma ve o toplumun liderlerine ardına kadar, şu anda bile 15-20 uçaktan bahsediliyor. Üçlü efendim çete birleşmiş. Ne efendim? Nakliye gönderiyor. Şu andaki Yahudi devletine yardım gönderiyor. Şimdi soykırıma, katliama, Müslümanların acımasızca öldürülmesine, ya ne suçu var ya? Bir lokma ekmek, yemek, bir yudum su almak için kanını ortaya koyan, kanını ortaya koyan ve geçen de öyle üzüldüm ki değerli arkadaşlar, bu çocuklar, kadınlar, yaşlılar ellerinden böyle hani biz hurdaya veririz veya çöpe atarız, öyle kaplar, öyle tencerelerle yemek bekliyorlar. Tam o esnada da efendim soykırımcı geliyor, onları bombalıyor. 50 kişi, 70 kişi, 100 kişi orada şehit oluyor. Şimdi böyle bir oluşuma, böyle bir topluma, devlete yardım eden kimseleri Müslüman nasıl sever? Nasıl sever? Bu aslında bizim dünyada Müslümanların imtihanıdır. Kaç tane İslam ülkesinden bahsediyoruz? Dişe dokunur bir karar alabiliyorlar mı? Niye? Çünkü onlar o güçlerin kölesi haline gelmiş. Değerli arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Bunları anlatırken, efendim o toplumda da barışsever var, iyi insan var. 24 Nisan, çok enteresan.
Bir anket yapılıyor. %69'u Gazze'lileri buradan sürün. %31'i bunları öldürün, helak edin. Ne oldu? Ne çıktı ortaya? Peki onların bu Peygamberimiz zamanında yaşayan Yahudilerle ilgisi var mı? Evet, manevi yönden var. Gidiyor adam ağlama duvarından dua ediyor. Bu topraklar bizim diyor. Arz-ı Mevud'dan bahsediyor. İşte biz bunları anlatırken efendim ya bunlar olmaz, bunların içerisinde de efendim başkentinde 3-5 kişi neyse yani 1000 kişi, 500 kişi toplanıyor. Vardır tabii, o toplumda da insanlar vardır. Ama genelini ben size söyledim. İşte Kur'an bunu anlatıyor. Nasıl anlatıyor? Benim anlattığım gibi anlatmıyor. Ben bir yorumluyorum. Nasıl anlatıyor? Bunlar peygamberleri öldürüyorlar. Peygamberi öldüren milletten, toplumdan, onlardan acıma beklenir mi arkadaş? Merhamet beklenir mi? Bizim zafiyetimiz burada. Biz diyoruz ki yani bunların niye böyle yapıyorlar? Yapmasınlar, etsinler, su versinler, vermez. Niye vermez? Çünkü onlar karşıdaki Müslümanları değersiz veya insan yerine görmüyorlar. İşte bu ayet, şimdi bu ayeti okuyacağım. Bu ayet çok önemli. Bir sebebi nüzulü var bu ayetlerin. İbn Abbas diyor ki: "Lemma kadim ehlün Necran minen nasara ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem." Hristiyan Necran halkından bir grup peygamberimize geliyor. Ve bu esnada da Yahudi din adamları peygamberimizin yanına geliyor. İki tane grup birbirleriyle münakaşa etmeye başlıyorlar. Ve Rafi bin Harmene denilen bir adam <clears throat> Hristiyanlara, Nasrani diye deniyor, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu. Siz diyor hiçbir şeysiniz. Siz değersizsiniz. Ve orada İsa Aleyhisselam'ı inkar ediyor. İncil'e dil uzatıyor. Bunun üzerine Necran halkından Kimseler de Yahudilere siz diyor hiçbir şeysiniz, siz değersizsiniz. Ve onlar da Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğini inkar ediyor, Tevrat'ı inkar ediyor. <coughs> Bunun üzerine Allah Teala ve gâletil yehudu leysetin nasara ala şey. Hristiyanlar, Yahudiler Hristiyanlara dediler ki sizin hiçbir değeriniz yok. Hiçbir kıymetiniz yok. Bunun üzerine efendim Hristiyanlar da Yahudilere aynı şeyi söylediler ve neticeyi bu şekilde Rabbimiz bize anlatıyor. Niye anlatıyor acaba? Neden anlatıyor? Değerli arkadaşlar, bir kere Yahudi toplumu, Hristiyan toplumu ırkçıdır. Ya nasıl oluyor hocam, nasıl ediyor? Görmüyor muyuz dünyada Allah aşkına? Görmüyor muyuz? Ve gâlû len yedhulel cennete, ırkçılığı ta inanca kadar taşıyan toplumdur bunlar. Bak ırkçılığı inanca kadar bir şey olur mu ya? İnanca kadar taşınır mı ırkçılık? Sen diyorsun ki ben İslam'ı çok iyi yaşıyorum, sadece cennete ben gireceğim. Benden başka bir şey yok. Kendini üstün görüyorsun. Bu üstünlük efendim çeşitli konum bakımından, statü bakımından, mal bakımından, bilgi bakımından kendini üstün görüyorsun. Bir başkasını üstün görmeye başladığın an artık sen ne yapıyorsun? Çok büyük hem günah işliyorsun hem de o ırkçılığı ne yapıyorsun? Sürdürüyorsun. Ve gâlû len yedhulel cennete illâ men kâne hûden ev nasârâ. Cennete giremez. Asla giremez. İlla men kâne hûden ev nasârâ. Ancak Yahudiler ve Hristiyanlar cennete girer. Bakınız orada bile kıskanıyorlar diğer insanları, müminleri, Müslümanları. Bu nasıl anlayış arkadaş ya? Bu insani bir anlayış mı Allah aşkına? Aklı olan insan bunu yapar mı? Ve gâlû len yedhulel cennete illâ men kâne hûden ev nasârâ. Yahudilerden, Hristiyanlardan başka kimse cennete giremez. Bugün aynısını yapmıyorlar mı? Ne diyorlar? Kendilerini üstün görüyorlar. Kur'an'ın çeşitli yerlerinde bu ayete benzer ayetler var. İnkarcı ne diyor?
İnanmıyor. Eğer ahiret varsa bile diyor, ben dünyadaki konumumu, statümü aynı şekilde sürdüreceğim ve orada da itibar göreceğim. Şimdi soykırımcı, terör devletinin başında olanlar kendilerini kıymetli, üstün görmüyorlar mı? Eğer bu vicdanları olsaydı onların, bir başkasına acıma, dedim biraz önce, onlarda acıma bekleme. Asla bekleme. Asla beklenilmez. Ha, insan olduğu için insanca muamele edersin. Vicdanın varsa. Ama onlar vicdanını yitirmiş. Yani kanını ortaya koyuyor, karşılık olarak ortaya koyuyor, bir lokma alamıyor ve o bekleme efendim esnasında şehit oluyor. Tabii bu çok üst bir perde. Siz cennete giremezsiniz. Hatta Yahudiler ve galu len temessenen nar illa yamen ma'duda. Cehennem bize ancak belli günlerde dokunur. Bizi cehennem yakmaz. Bak böyle iddialar var. Peki durup dururken şimdi seni efendim adam yerine mi koyacak? Niye öldürüyor? Niye vicdansızca birinin, çocuğun, kadının canını kıyıyor? Aslında bunları gerçekten düşünmemiz lazım. Tamam, biz ne diyoruz? Efendim Kur'an-ı Kerim diyor ki وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ. <clears throat> Habibim, Peygamberimize hitaben, asla Yahudiler, Hristiyanlar onların dinine tabi olmadığı müddetçe senden razı olmazlar. Ölçü bu ya. Ölçü bu. Ha bunu derken ekonomik, stratejik, efendim siyasi, kültürel ilişkilerin dünya ülkeleriyle yapmayacaksın mı? Elbette yapacaksın. Ama karşıyı tanıyacaksın. Ne ile tanıyacaksın? Kur'an'ın ortaya koyduğu ilkelerle ne yapacaksın? Tanıyacağız. Ve bu ayetleri okumaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Irkçılığı ta inanca kadar götüren, cennete kadar götüren bir toplum var karşımızda. Bu topluma karşı da Allah ve Resulüne inanan müminler var. Ona göre çalışacağız, çabalayacağız. Gücümüzü, kuvvetimizi artıracağız. Yahudinin yalanına, Hristiyanın iki yüzüne, Kanmadan, onlara itimat etmeden, namusunu, canını, malını onlara güvenmeden güç ortaya koyacağım. İnşallah bu gücü ülkemiz koyacak ortaya. Koymaya çalıştık, çalışıyor. Evet, ezanlar okunuyor. Ben de bitireyim değerli arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.